Hayatı bazen ağır, anlamsız ve yorucu bulduğumuz olur. Günler geçer, rutinler tekrar eder, umutlar yavaşça silinir. Ama yine de bir sabah hiçbir şey değişmemiş gibi görünen o dünyaya uyanırız. Neden mi? Çünkü içimizde hala yeşeren küçük bir ihtimal vardır. Bir hayalin gerçekleşme ihtimali. O ihtimal hayatın tüm ağırlığını hafifletir. O ihtimal bizi ayakta tutar, yürütür, mücadele ettirir. İmkansız gibi görünen şeylere bile belki dedirtir. Çünkü insan sadece nefes aldığı sürece değil, umudu sürdüğü sürece yaşar. Bir çocuk küçücük bir evin penceresinden gökyüzüne bakar ve pilot olmayı hayal eder. Bir genç başarısızlıklarından korka korka yine de denemeye devam eder. Bir anne çocuğunun güzel bir geleceği olacağına inanır. Bir yaşlı hala bir gün o özlediği yere gidebileceğini düşünür. Hepsini yaşatan tek şey o belkidir. Tüm hayaller gerçekleşmez, evet. Ama onlar olmadan yaşamanın ne kadar zor olacağını hiç düşündünüz mü? Hayaller sadece bir hedef değil, bir yön, bir anlam, bir nefes sebebidir. Onlar karanlıkta bize yol gösteren küçük ışıklardır. Belki hiçbir zaman tamamen ulaşamayız. Ama o ışığa doğru yürüdüğümüz her an yaşamın ta kendisidir. Unutmayın, hayatın anlamı her şeyin mükemmel gitmesinde değil, bazen sadece inanabilmekte, bazen vazgeçmemekte, bazen de düşüp tekrar kalkabilmektedir. Bir gün o hayalin gerçekleşme ihtimali bile yüreğine yeniden hayat veriyorsa yaşıyorsun demektir. O yüzden ne olursa olsun umudunu öldürme. Hayal kurmaktan, istemekten, denemekten vazgeçme. Çünkü hayat aslında bir olasılıklar hikayesidir. Ve o olasılıklardan biri senin hayalini gerçeğe dönüştürebilir. Paulo Coelho'nun da dediği gibi, hayatı yaşanır kılan şey, hayallerimizin hemen gerçekleşmesi değil, bir gün gerçekleşme ihtimalidir. Ve bu ihtimal, insanı diri tutan en güzel umuttur.